Selamlar. Sarıyer Seyrantepe Sanayi Mahallesi. Görüyorsunuz Sanayi Mahallesi ama yeme içme sektörü var. Yanında da işte sanayi var. Böyle karmaşık bir yer. Arkada mahalleler var. Bir tane hastane var. Eskiden buralar çok eskiden tabii. İstanbul'un çoğu yeri arsaydı. Sonra ne oldu? Gecekondulaşma. Anadolu'dan buraya çalışmaya gelenler işte evleri olmadığı için gecekondu yapmışlar. Kendilerine ait olmayan toprakları daha sonra onlara vermişler. Bir disiplinsizlik var. Sistemsizlik. İleride Maslak var mesela. Orası da gökdelenlerle dolu. Herkes kafasına göre yaşıyor yani kısacası. Sistematize hiçbir şey yok. Bu sistemde hakka dayalı değil zaten. Ne yazık ki. Haramın, batılın, şeytani konuların normalleştirildiği bir düzende yaşıyoruz. Allah'a şükür biz bu düzenin zerresine uymuyoruz ama bu sistemde doğmayı da biz seçmedik. Bir imtihan bizim için, bakalım. Sabredip devam ediyoruz. Bu şekilde buralar. Şurada Milli Savunma Üniversitesi var. Gördüğünüz şu karşıdaki yer Maslak. Bu şekilde.